Herkese merhaba. YouTube kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenerek izliyorsunuzdur. Anında videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Hem başarıları, hem uyumları, hem de pozitif enerjileriyle sosyal medyanın ilgi odağı olan Kerem Bürsin ve Hande Erçel çifti tüm dikkatleri üzerlerine çekmeye devam ediyor. Uzun süredir paylaşımlarına yorum atmayan çift sonunda Hande Erçel hamlesiyle beraber bir durumun önüne geçti. Hande Erçel'in o yorumu sosyal medyayı çalkaladı arkadaşlar. Anında böyle haberlerin gelmesini istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın canlarım. Hoşça kalın.